Gerçekten de gece uyumuş. E, aramıştık ya onu. beş saatlik uykuyla ayaktayım. İyi, iyi uyumuşsunuz. Ben normalde üç dört saatle ayakta olurum. Ama siz çalışıyorsunuz devamlı. Zor olur sizin için. Ben de çalışıyorum da ben evde çalışıyorum. Her zamanki gibi uyuyakalmışım. <laughs> Bugün yine bende kahve var. Kahve içiyorum. Evet, yeni gelen arkadaşlarım beğeni atabilirlerse sevinirim. <laughs> Bugün beğeni isteme günüm. Gelenlerin yarısı atmadı. Onlar da ataydı iyiydi. <laughs> Ee, Mustafa abicim sen erken mayış, mayıştın dedi. <laughs> Ee, Ahmet özel sorular yok dedi burada. Ha, ben onu görmedim. Eşiniz ne iş yapıyor dedi. Evet, Ahmet Bey öyle sordu. Mustafa Bey de özel sorular yok burada dedi. Lütfen dedi. <laughs> Tercüman oldunuz. Benim oğlan şeyin bilgisayarın sesi yine açtı. Ben kısmaya gidiyorum. Ee, ikide bir seni sorduk. Evet, Mustafa Bey haberini verdim ben onun Ertan Bey. Ee, Mustafa Kart merhaba. Aleykümselam. Hoş geldiniz. Ee, uykuyla bayağı kavga ettim ama kazanan yine uyku oldu. Olsun. Olsun. Ee, Mustafa Kart, e, nasılsınız? İyi misiniz? Ee, Mustafa Bey, aleykümselam Mustafa Bey. Ee, Adaş, evet. Teşekkür ederim, iyiyim. İstanbul güzel, onu söyleyeyim. İlk önce onun haberini vereyim size. İstanbul'u seviyorsunuz biliyorum. Melis hoş geldiniz. Aleykümselam. <coughs> Ha, çok teşekkürler. Ee, iyiyim şükür, öyle söyleyeyim. Ee, Melis siz nasılsınız? İyi misiniz? İyi sohbetler dedim şimdiden. Arkadaşlar Melis geldi. İstanbul'u çok seviyorsunuz biliyorum. Ee, sizinle ilk sohbetimiz birkaç ay önceydi. Ee, İstanbul'la ilgili bayağı konuşmuştuk sizinle. O zaman e, zeytin, zeytin işiyle uğraşan bir arkadaşımız vardı. E, aynı, aynı günler, aynı günde tanışmıştık, öyle söyleyeyim. Hatırlıyorum ben ilk sohbeti. İstanbul, evet. Ee, Çiçekçim hoş geldin. Aleykümselam.
Ne yapıyorsun, iyi misin Çiçek? Ee, Mustafa Kart, çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Benim şimdiden belim ağrıdı. Niye ki acaba? Oturayım ben biraz. Ah. Mustafa Bey, e, Mustafa Kart, e, şu an neredesiniz? İstanbul'da değilsiniz değil mi siz? Aa, burası şey Pendik. Ee, Anadolu yakasındayız. Ee, iyiyim, oturuyorum. Sen nasılsın, ne yaptın ablam? Ben de şey, e, yaklaşık bir saat olmuş canlı açalı. Ayaktaydım, şimdi oturdum. <laughs> Ee, şükür iyiyim ben de. Sağ olasın. Şey, hazırlıklarınız nasıl gidiyor? Onu sorayım. Müjdeyi dün vermiştin değil mi? Dün, dün almıştık, evet. Siz Zonguldak'tasınız, evet. Oğlum çağırıyor.